Sayın seyirciler günaydın. Güne başlarken programımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir günden merhaba diyoruz sizlere. Evet, vakit kaybetmeden az önce gördüğünüz görüntüleri ilk haberimizde güne başlamak istiyorum. Cenaze dönüşü taksi takla attı. Dört yaralı var. Samsun'da cenaze dönüşü taksinin takla atması sonucu meydana gelen trafik kazasında akraba olan dört kişi yaralandı. Kaza Samsun'un Kavak ilçesi Samsun-Ankara yolu Çakallı mevkinde gece saat sıfır üç sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ordu'nun Fatsa ilçesinden Düzce'de iş kazası sonucu hayatını kaybeden akrabalarının cenaze törenine katılıp geri dönenleri taşıyan taksi Samsun'da takla attı. Yaralılar ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındılar. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Evet, yürekleri ağza getiren bir başka haber de Samsun Tekkeköy'den geldi. İnşaat çalışmasında toprak kaydı, bir kişi yaralandı. Görüntülerimizi izliyoruz.
Alt kısım var ya bak aşağıda.
Olay Tekkeköy ilçesi Yavuzlar Mahallesi sekiz yüz seksen yedi sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre otuz yedi yaşındaki Mehmet Kaplan evinin arka tarafında perde beton duvar çalışması yaparken toprak kayması meydana geldi. Bacakları toprağın altında kalan Kaplan'ın yardımına ilk olarak çevredeki vatandaşlar yetişti. AFAD, itfaiye ve ambulans ekipleri olayı kontrol altına aldı. Bacaklarından yaralanan Mehmet Kaplan hastanede tedavi altına alındı.
Sayın seyirciler, şimdi de sizlerle <clears throat> çok değerli bir projeyi paylaşmak istiyorum. Ee, İPARD üç tanıtıldı Samsun'da ve güzel bir proje iki bin yirmi dört itibariyle başlanıyor bu projeye. Detaylarını paylaşmak istiyorum. iki bin dört yılında uygulanacak olan İPARD üç projesinde kırk iki ilde tarım, hayvancılık, tarımsal sanayi, yenilenebilir enerji, kırsal alanlarda yapılacak gıda ve katma değer ürünleri ile otel, restoran, dinlenme alanı gibi kırsal turizm tesisleri başta olmak üzere birçok alanda mevcut ve yeni kurulacak olan işletmelere beş yüz elli beş milyon euronun üzerinde destek sağlanacak. Yerel kalkınma stratejilerinin uygulanması kapsamında Alaçam, Yakakent, on dokuz Mayıs, Salıpazarı, Asarcık, Ayvacık, Kavak, Havza ve Ladik ilçelerinde kurulmuş olan sekiz adet yerel grubu derneğine proje ve faaliyet paketleri için yirmi altı milyon T L hibe tahsisi sağlanmış efendim. Buradan da duyurmuş olalım. Ee, ilk anda bu haberi okuyunca, ilçeleri görünce neden Bafra yok dedim. İlla ki yetkililerin bu alanda hani kırsal kalkınma olduğu için belki Bafra'yı o nedenle bu işin içine sokmadılar, bilemiyorum. Ama Bafra'nın da bu şekilde kalkınma projelerine çok ciddi anlamda ihtiyacı var. Özellikle kırsal bölgelerimizde turizme çok elverişli alanlarımız var. Hayvancılığa, tarıma çok elverişli bölgelerimiz var. O yüzden umarım bu kalkınma projesi kapsamında ya da bir başka kalkınma projesi kapsamında Bafra'mız da gerekli hibe desteklerini alır. Bu alanda proje üreten, yatırım yapmaya çalışan, özellikle iş dünyasından insanlarımız, özellikle çiftçilerimiz de bir en azından katma değer sağlar bölgeye de diye düşünüyorum. Evet, bir sonraki haberimize devam etmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz ahilik etkinlikleri kapsamında Samsun'da yılın ahisi seçilmişti. Bafralı altmış yıllık ayakkabıcı Mevlüt Güvendi. Efendim onun için Bafra'da da güzel bir tören düzenlendi. Şimdi sizi o törene götürüyorum.
Türk tarihinde ahilik adeta Rönesans'ın devrini yenilikleri ve güzellikleri mevcuttur. Ahilik toplumda yaşayan fertleri birbirine yaklaştırmak ve aralarında dayanışma kurallarını sağlamak, ahilik ve birlik dayanışmanı sağlayan en önemli unsurudur.
E, ahi olarak seçilen değerli ustamız, çok değerli oda başkanlarımız, çok değerli siyasi partilerimizin ilçe başkanları, Çok değerli esnaf abilerimiz, çok değerli misafirlerimiz, değerli protokol, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hani aramızda bir söz vardır, çok sık kullanırız. Herkes tüccar olabilir ama herkes esnaf olamaz deriz. İşte aslında bu söz tam da ahiliği güzel bir şekilde tarif ediyor. O yüzden özellikle de bir sanatkarlarımız, bu işi yapan ustalarımız, ustalarınızdan, ustalarından aldıkları terbiye ile beraber gerçekten esnaflığın gereğini yerine getirmekteler. Ben katılımınızdan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ustamı tekrar tebrik ediyorum. İnşallah daha nice sağlık, sıhhat içerisinde sanatını icra eder.
Bizi Sayın Belediye Başkanım misafir edecek bugün. Çok güzel düşünmüşler. Çok güzel bir gün. Sayın Valimin elinden Yılın Ahisi ödülünü beyefendi aldı. Onun Bafralı olmasıyla ben de Bafra Kaymakamı olduğum için gurur duydum. Gazetede gördüm. Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Allah'ım bizi haramlardan uzak eyle. Başkalarına el açtırma. Acizlikten, tembellikten, aldanmaktan ve aldatmaktan, kul hakkına girmekten muhafaza eyle.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Evet sayın izleyenler, şimdi de günün iple çektiğim haberine geldik. Beni inanılmaz heyecanlandıran, keyiflendiren bir haberle karşınızdayız şimdi de. Sizi Bafra'da zamanda yolculuğa çıkarmak için bu haberi yaptık. Bir döneme damga vuran tekel fabrikası ve tütüncülerle ilgili tüm değerler bünyesinde saklayan bir müzeye gittik. Bafra'nın Tekel Caddesi'nde bulunan bu özel müzeye eminim Bafralı olup da ziyaret etmeyen birçok insan da vardır. Ama ben inanıyorum bu haberimizden sonra muhakkak ziyaret edeceksiniz. Bu güzel müzeyi yakından görmelisiniz çünkü.
Ben özellikle e, bu videoda emeği geçen Murat Bey'e gerçekten çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz güzel, keyifli bir video oldu. Ben ilk gördüğüm anda çok keyif aldım. Siz de izlerken umarım keyif alırsınız. Sayın seyirciler, şu anda Bafra'da bir dönem için can değeri olan Tütün Müzesi'ndeyiz. Artık gördüğünüz üzere bu tütün müzelerde kalmış durumda. Yapan insan artık Bafra'da neredeyse yok denecek kadar az. Biz bu değerleri unutturmamak adına yine müzeye geldik. Sizlere yakından göstermek istedik bu değerleri. Kimisi için eski günleri hatırlayacağı, yüzünde tebessüm oluşturacak, muhabbetleri anacağı zamanları anlatıyor. Kimisi için de acı tecrübeler, yorucu günler, sabahın çok erken saatlerinde gidilen tarlaları anlatıyor. Ama gelin bu tütün müzesini yakından gezelim. Sayın seyirciler, şu anda yanımda Bafra Tütün Müzesi sorumlusu Canberk Uncu var. Efendim merhabalar. Bu güzel müzenin detaylarını sizden dinlemek istiyoruz.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum bizleri ziyaret ettiğiniz için. Müzemiz bizler için çok değerli. iki bin on sekiz yılının Şubat ayında açılışını gerçekleştirdiğimiz müzemizle birlikte görmüş olduğunuz modern tarım ve geleneksel tarım özelliklerini yansıtan tütünümüzün tüm detaylarını burada sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz değerli ziyaretçilerimizle. Hemen arkamızda görmüş olduğunuz makinemizde ilk sandığımız geleneksel tarımda kullanmış olduğumuz bir tarım ürünüdür. Genellikle köylerimizde kullanırız ve aynı zamanda ise hemen modern tarıma geçiş sürecinde burada gösteriyoruz. Modern tarımda görmüş olduğunuz üzere fabrikasyon aşamasında kullanmış olduğumuz baskılama ve balyalama, presleme makinemiz. Aynı zamanda burada orijinal bir şekilde tütünlerimizi, e, tongalarımızı yani balyalarımızı gösteriyoruz. Bunlar bizler için çok değerli. Tütün eksperlerinin kullanmış olduğu ortasından bir tutam alarak bütün hayata sunmuş oldukları o tütünün en değerli payesini de burada sizlerle paylaşmış oluyoruz. Aynı zamanda müzemiz içerisinde çok değerli eserler bulunmakta. Bu eserler içerisinde görmüş olduğunuz makinelerimiz. Makinelerimiz bin dokuz yüz yirmi üç yılında İzmir İktisat Kongresi kararı sonrasında alınan çalışmalarla birlikte ülkemize kazandırılan makinelerdir. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ülkemize gelir, İstanbul Cibali Fabrikası'nda çalışma hayatını sürdürür ve daha sonrasında ise bu çalışmalarla birlikte Makinelerimiz de eskimeye başladığında ve nostaljik bir hale geldiğinde bu makineleri değerlendirmek istedik. Milli mücadelemizin en değerli noktalarından bir tanesi olan tütünümüzü, tütün tarımımızı, makinelerimizi burada siz değerli ziyaretçilerimizle paylaşmaya gayret ediyoruz.
Burada da görüyoruz. O, o döneme ait güzel fotoğraflar da var.
Evet, aynen.
Bunları da göstermeden geçemeyeceğim.
Tabii ki, tabii ki.
Toplama aşamaları galiba burada.
Ha, tabii ki. O noktada her zaman söylüyoruz, tütün kokan şehrimizin sokaklarına hoş geldiniz diye. Aynı zamanda fotoğraflarımızda bunu destekleyen bir sürece sahip. Burada Türk kadının emeğini, aynı zamanda e, bu ruhu elimizden geldiğince burada yansıtmaya gayret ediyoruz. Aynı zamanda karşı tarafımızdaki fotoğraflarımızda da göreceğiniz üzere burada kadınlarımız fabrika aşamasına girdiklerinde, mesai saatlerine başladıklarında yanlarına çocuklarını alarak fabrika içerisindeki anaokullarına götürürler. Orada eğitimlerini sağlarlar ve fabrikasyon aşaması o gong zili çaldığı andan itibaren, eve dönüş başladığı andan itibaren çocuklarının ellerinden tutup evlerine doğru yol almaya devam ederler.
Aslında sayın seyirciler, burada bir şeyin de altını çizmek istiyorum. Bizim güzel Türkiye'mizde kadınların özellikle iş gücüne yoğun bir şekilde katılım sağlayan bu güzel projelerden bir tanesi gerçekten tütün fabrikaları.
Hakikaten öyle. Hakikaten öyle. Tekel İdaresi, eski adıyla İnhisarlar İdaresi bizler için büyük bir öneme sahip. Milli mücadele sonrasında makineleşme sanayinde ve aynı zamanda Türk kadınının nasıl ki milli mücadelede muhteşem bir emeği varsa aynı zamanda sanayileşmede de büyük bir etkisi vardır. Bizler de bu sayede bizler bu müzedeyiz. Bu sayede bu paylaşımları hep beraber yapabiliyoruz ve elimizden geldiğince de bunu değerli ziyaretçilerimizle paylaşmaya gayret ediyoruz.
Burada da aynı şekilde bir makinenin daha önündeyiz.
Aynen öyle.
Kadınlarımızın e, zamanda çalıştığı, emek verdiği makinelerden bir tanesi bu da.
Evet, makinelerimiz içerisinde söylememiz gerekirse ilk etapta harman makinemiz, daha sonrasında ise burada kıyım makinemiz bulunmakta. Hemen önümüzde durmuş olduğumuz makinemiz ise sigara paketleme makinesi, sarma makinesi. Daha sonrasında direkt olarak onlu, yirmili ve iki yüzlü paketler haline getirilebilecek şekilde tasarımı gerçekleştirilmiş makinelerimiz bulunmakta. Makineler demiş olduğumuz üzere bin dokuz yüz yirmi yedi yılında bizlere kazandırılıyor. Amerika'da üretilen makineler ve daha sonrasında ise bizim ülkemizde, bizim hayatımızın devamlılığında çok önemli katkıları olan nüansları, aynı zamanda en önemli değer verdiğimiz noktalarımızdan bir tanesi. Arkamızda bulunan Bafra sigara kağıdı. Seferoğlu ailesinin üretmiş olduğu bir sigara kağıdıdır. Osmanlı İmparatorluğu sürecinde Seferoğlu ailesi Bafra'mıza bir sigara kağıdı üretimine başlar. Normal şartlarda beş on kuruşa satılan sigara kağıtları Seferoğlu'nun üretimiyle birlikte, onun kalitesiyle birlikte yirmi kuruş ve üzerinde satışlandırmayla birlikte, fiyatlandırılmasıyla birlikte hayatını devam ettirir. Cumhuriyet döneminin ilk yıllarına kadar olan bu süreçte bu aile burada yaşamını sürdürdükten sonra daha sonrasında yurt dışına çıkışını gerçekleştirmiştir. Ama bu süreçte bununla alakalı birçok da beyit yapılır. Hatta görüyoruz, bir cigara yap da görürsün bari, ol sebepten başka kağıt içemem, Seferoğlu Bafra'sından vazgeçemem diye bizler Bafra, aynen öyle, Bafra tütününü, Bafra sigara kağıdını Bu sayede hem sadece ülkemiz değil, aynı zamanda dünya da bir şekilde tanımış oluyor.
Ne kadar kaliteli.
Bu noktayla birlikte bir ziraat ürünü olmaktan çıkıyor tütün bizler için bir yaşam felsefesi haline geliyor. Sosyolojik ve antropolojik özelliklerimizin tüm nüanslarını etki ederek bizlere büyük kazandırımlar sağlıyor. Bizler de bunu demiş olduğumuz gibi sizlerle paylaşıyoruz.
Evet sayın seyirciler, öyle bir sigara kağıdı ki üstüne beyitler yazılmış, üstüne burada sözler söylenmiş. Çok değerli. Şimdi de pro bölümündeyiz sanırım.
Evet, evet. Pro bölümü gerçekten çok önem verdiğimiz bölümlerimizden bir tanesi. Aynı zamanda ülkemizin belirli bir sürecinde pro üretimine devam ediyoruz ama belirli bir süreden sonra ise tütün e, üretimimizin duraksaması ve aynı zamanda hani bu pro tütün üretiminin duraksaması ki bunun en büyük sebebiyetlerinden bir tanesi, örnekten verecek olursak eski dönemlerde pro üretiminde biliyorsunuz pro tüketiminde yaklaşık kırk beş dakika bir saatlik bir tüketim süresi vardır pro'nun. Bu da genellikle çalışan toplumlarda çok uzun bir süredir. O yüzden genellikle sigara tüketimine daha çok ağırlık vermişizdir bizler. Ülke olarak.
Evet, burada, burada da efendim belli dönemlere ait burada paketler var. Tütün paketleri.
Evet, belirli dönemlere ait olarak üretilmiş sigara paketlerimiz bulunmakta. O dönemin festivallerine ait, o dönemin önemli günlerine ait e, ya da şehirlerimizin kurtuluşuna ait birçok ve benzeri noktalarında sigara paketi üretimi gerçekleştirmişiz tekel idaresi tarafından. Bu üretimlerle birlikte tabii ki bu koleksiyon ürünleri bizler için çok önemli. Neden önemli? Bunlara ulaşabilmek artık eskisi kadar kolay değil. Bu noktada bağışçılarımıza da bu vesileyle, sizlerin vesilesiyle de çok teşekkür etmek isteriz. Ee, daha öncesinde Bafra'mızın da bilinen simalarından Cemil Bey, İmren Lokantası'nın sahibi Cemil Özer Bey, görmüş olduğunuz birçok eseri e, bizlere emanet etti, bağışladı ve aynı zamanda ise Antalya'dan bir bağışçımız var. Bu bizler için çok önemli bir detay. Ülkemizin en kuzey noktasındaki bir noktadan en güneyindeki noktasına kadar olacak süreçte Tütün Müzesi her bir coğrafyayı kapsamakta. Antalya'dan ise İbrahim Bey, İbrahim Pekpostalcı Beyefendi bizleri kırmadı ve elinde bulunan iki yüz altmış dokuz eserini bizlerle paylaştı, bağışladı bizlere. Bizler aynı zamanda bu eserleri burada dönemsel olarak süreklilik halinde gelen ziyaretçilerimize gösteriyoruz. Bu bağışlar bizler için çok önemli, çok e, detaylı noktalar. Gelecek nesillere bu tarz eserlerimizi anlatabilmek, gösterebilmek, hikayelerini dinletebilmek için bunları burada sergilemeye devam ediyoruz. Bu noktada her iki bağışçımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Bafra Tütün Müzesi ve Samsun Büyükşehir Belediyesi olarak iyi ki bizleri ziyaret ediyorlar ve aynı zamanda bu eserleri bağışlayarak gelecek nesillere de gerçekten çok önemli değerler bırakıyorlar.
Evet sayın seyirciler, İbrahim Pekpostalcı Beyefendi'ye ta Antalya'dan buralara gelip Bafra'daki bu tütün müzesini keşfedip kendisi değerli bir bağışta bulunmuş. Şimdi gelin Antalya'ya uzanalım. İbrahim Bey'in bu konudaki hikayesini dinleyelim.
Merhabalar, ben İbrahim Pekpostalcı, bin dokuz yüz elli sekiz Konya Ereğli doğumluyum. Antalya'da yaşamaktayım, turizm sektöründeyim. on üç on dört yaşlarında farklı objelere duyduğum ilgi beni koleksiyon yapmaya yöneltmişti. Pul, para, tesbih, anahtarlık, rozet ve antika objeler gibi. Bunun yanı sıra hiç sigara kullanmamama rağmen değişik sigara paketleri ilgimi çekerek bu koleksiyonda yapmaya başlamıştım. Benim bütün bu koleksiyonlara gösterdiğim özeni kızımın da göstereceğini düşünerek hepsini kızıma hediye etmiştim. iki yüz altmış dokuz adet yerli sigara paketlerini Bafra Tütün Müzesi'ne nasıl bağışladığımızı, oluşumunu kızım sizlerle paylaşacaktır. Sevgi ve saygılarımla.
Merhabalar, ben İbrahim Pekpostalcı'nın kızı Nursima Pekpostalcı. Babamın sizlere biraz önce bahsetmiş olduğu sigara koleksiyonunun paylaşım fikrinin nereden oluştuğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz bir seyahatimizde Bafra'yı gezmiştik. Ailecek gittiğimiz şehirleri temsil eden müzeleri gezmeyi sevdiğimiz için internet üzerinden araştırırken Bafra Tütün Müzesi karşımıza çıktı. Bafra Tütün Müzesi'ni dolaşmak için gittiğimizde çok güzel bir müzeyle karşılaştık. Çok büyük emekler verilmiş. Daha sonrasında ben oradaki eski nostalji sigara paketlerini gördüğümde e, babamla aynı anda göz göze geldik ve ikimizin de aklında aynı fikir oluştu. E, ve biz oradan e, çıkmadan önce babama şunu söyledim. Babacığım, sen bütün koleksiyonlarını bana hediye etmiştin. Ben de aynı özeni gösteriyorum. Ama sanırım bazı ürünleri, bazı objeleri başka müzelerle paylaşırsak başka insanlar da görür ve daha çok değeri olur dedim. Daha sonrasında müze görevlisi hanımefendiyle bu fikrimizi paylaştığımızda kendisi bize müze müdürü Canberk Bey'den bahsetti. Babamın iletişim numarasını bıraktık. Daha sonrasında sağ olsun Canberk Bey çok ilgili davranıp babama dönüş yaptı. Ve biz toplam iki yüz altmış dokuz yerli Türk sigara paketlerini Bafra Tütün Müzesi ile paylaştık. Canberk Bey'e ve müze ekibine ilgileri ve alakalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sevgi ve saygılarımızla.
Sayın seyirciler, İbrahim Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ta Antalyalardan buralara ulaştırdığı bu güzel eserler şu anda Bafra Tütün Müzesi'nde sergileniyor. Siz de gelip Tütün Müzesi'ni ziyaret edip yakından bu güzel eserleri görebilirsiniz. Sayın seyirciler, şu anda da Tütün Müzesi'nin bambaşka bir köşesindeyiz. Burası da Tütün Müzesi'nin kütüphanesi. Evet, Canberk Bey'den dinlemek istiyorum buranın oluşumunu.
Buranın oluşumu bizler için çok değerli. Yine çok değerli bağışçılarımız var burada bizler için önemli olan. Çok sevdiğimiz bir isimdir. Bafra Emniyet personelidir aynı zamanda. Erkan Yıldırım Beyefendi ile beraber yaptığımız çalışma ile birlikte görmüş olduğunuz kütüphane alanımızı oluşturduk. Buradaki en büyük amacımız gençlerimizin gelecek nesillere yönelik yaptıkları çalışmalarda fikirlerinin oluşumunu sağlayabilmeleri için bir kütüphane alanı ve bir çalışma alanı gerçekleştirmek istedik. Gençlerimiz, üniversite öğrencilerimiz, lise öğrencilerimiz, onlar için çok değerli kaynaklar da var burada. Bir kütüphane alanı oluşturarak gün içerisinde ders çalışabileceklerini ve aynı zamanda hayat paylaşımlarını yapabilecekleri çok özel bir nokta oluşturmaya gayret ettik. Onlarla birlikte ve sizlerle birlikte daha da güzel noktalara geleceğine eminiz. Bu noktada da bizleri gelip ziyaret etmeleri ve burada ders çalışmaları, kitap okumalarını gerçekleştirmelerini ve aynı zamanda gerekirse yanlarına bilgisayarlarını da dahi alıp burada test çalışmalarını dahi yapabilecekleri güzel bir ortam hazırlamaya gayret ettik. Sizin vesilenizle de bunları paylaşmış olalım.
Evet sayın izleyenler, benim için arşiv niteliğinde çok kıymetli bir haber oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır aynı şekilde. Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Bu müzeyi ziyaret ettiniz mi daha önce, siz ne düşünüyorsunuz? Haberi nasıl buldunuz? Özellikle sizin güzel yorumlarınız da bizim için çok kıymetli. Ve buradan Antalya'ya sevgi ve selamlarımı iletmek istiyorum. İbrahim abiye, kızı Nursima'ya, eşi hanımefendiye. Kendilerini yakinen de tanıyordum ben. Tesadüf üzerine bu haber vesilesiyle tekrar bir bağlantı kurma şansım oldu yıllar sonra. Gerçekten beni ayrıyeten duygulandırdı ve mutlu etti bu haber. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşurmuş dedirtti gerçekten. Bugün de bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hafta başında aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.
Evet sayın izleyenlerimiz, şu anda Samsun Sinop Karayolu'ndayız.
Bafra'ya bağlı Çamaltı Mahallesi Ölçekler Sokak'tayız.